Efendim Perşembe günleri zaten güzeldi ama daha da güzelleşti. Sabahleyin Işık Ökte ile piyasaları değerlendirdik. Şimdi de geçen haftanın rüzgarıyla bu hafta acaba Amerika'da enflasyon verileri tavanı buldu mu bulmadı mı tartışmasında ikinci roundda sağ köşede Devrim Akyıl, sol <laughs> köşede Aysun'la birlikte her ikinize de hoş geldiniz.
<chuckles>
Güzel, sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum.
Hoş bulduk.
Umarım iyisinizdir ikiniz de.
Ben iyiyim de Devrim biraz sıkıntılı olabilir ya. Çözeceğiz ama.
Evet.
Yok.
Çözeceğiz, çözeceğiz.
<laughs> Telefon,
Şimdi bu bu bu
<chuckles>
telefonu
yayının amacı Devrim telefonunu düşürdü.
<chuckles>
Ben telefonumu çaldırdığımda kızım şey demişti. Baba sen e, ofisini ka- kaptırdın diye. Hakikaten bizim ofisler bunlar.
Doğru.
Değil mi? E, şimdi biz I B A N vereceğiz birazdan ve <laughs> Devrim Bey'e iftara kadar e, birkaç tane elbette telefon almayı hedefliyoruz.
Doğru.
Şaka bir yana. Çok zaman, çok yedek yedek aynen.
Yedek.
Çok zamanınızı almayayım. Devrimciğim geçmiş olsun. Sen de iyi misin? Onu da sorayım bir.
İyi, mükemmel, mükemmel. Telefon <chuckles>
İyi, peki. Peki. Şimdi e, bu e, Elon Musk e, Twitter olayından sonra bu haftada e, Devrim'in yeni hedefi Netflix'ti. Netflix'i düşürmeyi becerdi. <laughs>
Her hafta bir tane. <chuckles>
Her hafta bir tane alıyor. Nasdaq'ı toptan çökertme, çökertme isteği var kendisinde. Geçen haftaki tartışma şöyleydi. Aysun diyordu ki biz büyük bir fon e, yönettiğimiz için hani buradan tankeri döndürmeye başlasak, almaya başlasak pozisyonları zaten istediğimiz pozisyona belli bir noktada geleceğiz. O zaman yani zaten en dibi ve en üstü yakalama imkanımız olmadığına göre biz artık yavaş yavaş biraz daha pozitifiz demişti. E, doğal olarak doğru mu ifade ettim Aysun?
Çok doğru, çok doğru.
Tamam, okey. Devrim de dedi ki ben dedi e, haklı olabilirsin ama ben hala çok ciddi satışlar olabileceğini bir, bir aşağı sarkmalar olabileceğini düşünüyorum e, demişti. İsterseniz o noktadan fikrini değiştiren var mı ya da eklemek isteyen istediğiniz bir şey var mı o pozisyona diye hanımlara sorarak başlayayım. Ne dersin Aysun?
Valla e, biz dün biraz Tesla aldık sabah.
Tesla. <laughs>
<laughs> Futures'da yüzde yedi yukarıda, bakalım ne olacak yani. Hani şaka bir yana hakikaten e, Nasdaq'taki son iki günlük hareket biraz bilanço etkisiyle gelen tabii ki, yani büyük hani megaların e, bilançosuyla gelen. Bugün de biraz daha riskli. E, çünkü e, tıpkı bizdeki gibi hani bankalarda bir çöküş olduğunda biliyorsun B I S tamamıyla aşağıya geliyor. Nasdaq'ta da ilk beş megatech'te herhangi bir satış olduğu zaman e, şeyin ağırlığından dolayı, hani mevcut e, endeksin ağırlığından dolayı çok ciddi etki yapıyor tabii ki. Ama biz bunun e, söylediklerimizin hala arkasındayız. Yani hakikaten e, bunun, bunun için aldığımız sinyaller de bir miktar daha e, nasıl solid olmaya başladı. Örnek veriyorum, işte dün J P Morgan e, artık ciddi anlamda satışların e, sonuna gelindiğine dair ya da e, buradan itibaren sinyallerin e, pozitif olmasının sebebinin e, evet büyüme e, daralacak ama hani resesyon riskini artık daha az konuşacağımız bir döneme başladık gibi söylemlerin artması aslına bakarsan bu bir. İkincisi de e, bilançolara gelen tepkilerin beş yıllık ortalamanın üstünde kaldıysa iyi bilanço daha iyi ödüllendiriliyor şu anda. Kötü bilanço ise daha az cezalandırılıyor. Geçtiğimiz beş yıllık bilanço dönemiyle kıyasladığımızda. Bu da bizim için hani hem S and P tarafında hem Nasdaq tarafında e, tekrar ediyorum bugünden yarına değil ama artık hani o anın çok yaklaştığına dair sinyaller olarak adlandırabiliyoruz. E, sıfır yetmiş beşten tekrardan hani o şeylere baktığımızda e, Fed Fund e, faiz oranlarına baktığımızda tekrardan sıfır ellilere doksan üç, yüzde doksan üçler oranında bir fiyatlama olduğunu gözlemliyoruz. E, bu zaten artık hani nasıl söyleyeyim, Fed'in sıkılaşma politikası artık burayı çok fazla etkilemiyor diyebiliriz. E, Rusya tarafında da hani mesela e, açıklama yapıyor Putin. Ben e, bölgeyi e, tamamıyla e, aldım, hani zafer ilan ediyorum gibi. E, oradaki etkilerin de bir miktar yavaşladığını, orada tek bir riskin geriye kaldığını, o da Avrupa'nın enerji konusunda buraya uygul-, yaptırım uygulayıp uygulamayacağı konusunda bir riskin kaldığını gözlemliyoruz. E, aslına bakarsan bugün Avrupa Konseyi Başkanı konuştu, dündü pardon, şey dedi, yani biz bu konuda kesinlikle bir adım atacağız dedi. Yani öyle ya da böyle e, hem enerji tarafında, yani hem doğalgaz tarafında hem de petrol tarafında. E, biz de bunu şöyle değerlendirdik mesela sabah. Eğer kademeli olarak yaparsa bunu çok fazla artık etkisinin kalmadığını ama hani tek kalemde tek hamlede yaparsa bir miktar burayı gene sarsacağı yönünde beklentimiz var. Bu da bizim zaten üç aşağı beş yukarı bir iki haftalık süremiz kaldı. Hani buradaki e, sinyallerin artık gerçek anlamda trend değiştirdiğine dair bunları destekleyen bir noktada. Bir de V I X'in hala yirmi beşin üzerinde kalamıyor olması bizim için ayrıca bir olumlu sinyal diyebilirim.
Peki. Şimdi esasında genel tabloya bakıldığında ekonomistler ya da e, traderlar arasındaki temel fark ana trend e, noktasında ekonomistler tabii daha uzun vadeli şeyler söylüyorlar. Mesela Atilla Yeşilada ne diyor? İşte Çin diyor. E, Çin'deki bu ciddi yavaşlama e, konusu diyor. Sabah Işık Ökte işte e, Çin, e, Tayvan gibi borsalarda ciddi açığa satışlar var diyor. Belki Amerikalı traderlar yapıyor bunu diyor. Yani Rusya-Ukrayna olayı sanki geride bırakılmış gibi gözükse de uzun vadeye bakıldığında bu e, globalleşmecilerle yerelleşmeciler arasındaki kavga uzun sürecektir söylemleri de var. Bunu bir kenara koyduğumuzda bu her zaman risk. Önümüzdeki dönemde hiç beklemediğimiz hareketlerin olabilmesi ihtimali de var. Çünkü piyasalardaki yeni normal bu. Covid benzeri bir sürü şey oluyor. Bu çünkü kapitalizmle, kapitalizmin e, imkanlarını kullanıp kurallarına uymayanlar arasındaki savaş. Yani Rusya ile savaş, Çin'le savaş gibi Amerika'nın ya da NATO'nun. E, Devrim şimdi e, sen satarım, Aysun da alırım diyor. E, ne aldığını söyledi. Sen ne satıyorsun onu söyle bize.
Biri satmazsa ben alamam zaten.
Tabii aynen.
<laughs>
Zero sum game.
Evet.
Toplamda sıfır yapacağız.
Şimdi bugün de bir Bill Ackman da çok iyimserdi piyasayla ilgili.
Bak bak bak. Ben oradan girecek biliyorum ben. Buyurun.
Dört ay önce uçacak kaçacak diyordu.
Netflixçi. <laughs>
Amerika'nın en fazla izlenen e, finansçısı Jim Cramer Netflix buy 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 diye bağırıyordu Ocak ayında.
O bye bye diyormuş abi sen yani.
Evet, buy diyordu aslında.
Evet. <laughs>
<laughs> Ya şimdi e, tabii bilanço yüzde otuz altı dün düştü.
Niye bu kadar düştü Netflix? De, hakikaten tabii çok, yani niye bu kadar düştü? Yani ciddi bir subscriber yani e, kaybı var biliyorum ama ya bunu göremiyorlar mı? Çünkü çok drastik bir hareket bu ya.
Evet.
Yani Netflix'in o N'si aşağı doğru bayağı bir inmiş.
Sorun, sorun şirketlerin ve aslında o kadar çok kötü bilanço getirmesinde değil.
Değil.
Sorun fiyatlamaların aşırı iyimser olmasında.
Hmm.
Yani ben Aysun'un dediklerine genel hatlarıyla katılmıyor değilim ama e, o iyimser, aşırı iyimser fiyatlama yeni bir normalin burada fiyatlandığı varsayımıyla hareket ediyor.
Hmm.
Artunç, e, şey Aysun fon yöneticisi olarak şimdi bakıyor.
Hmm. Evet.
Şimdi doğal olarak ben de resmin geneline bakıyorum. Bilançoların içine bakıyorum. Mesela dün Tesla'ya baktım, Netflix'e baktım, P and G'ye baktım. Şimdi şöyle bir sorun var. Genelde bu bilançoların içine baktığınız zaman enflasyonu, bütün derdimiz neydi? altı aydır ne konuşuyorduk? Enflasyonu tüketiciye yansıtabiliyorsa, yani maliyetleri yükseliyor onu biliyoruz. Tüketiciyi indifferent şekilde ona yansıtabiliyorsa o şirket, ben onu alırım diyordum borsada. O tip şirketlerin de zaten performe edeceğini ve devam edeceğini düşünüyorduk. Şimdi enflasyon hız kesiyor mu? Hayır. Ya dün bir Almanya enflasyonu geldi, üretici. Evlere şenlik. Yani Almanya tarihinin en sert, yani bu Weimar döneminden beri, Birinci Dünya Savaşı sonrası, İkinci Dünya Savaşı öncesi, o dönemden beri en sert enflasyonu, yani Hitler'i doğuran enflasyon tarzı bir enflasyonun içindeler.
Çok yüksek.
Ve hala Madame Lagarde yani ya işte gerekirse arttırırız. Yani ne gerekirse abi? <laughs> Ya nasıl gerekmiyor? Bu enflasyon durmuyor. Üretici enflasyonu yüksek seyrettiği sürece tüketicinin zaten peak etme ihtimali yok. Bu devam edecek. Şimdi bu bağlamda enflasyonu tüketiciye yansıtmaya devam edebilecekler mi ona bakıyoruz. P and G çok önemli. Çünkü tüketiciye direkt ürünlerini gönderiyordu. Orada gözlemlediğim bazı e, maliyetlerinde e, tıkanmaya başlamış. Yani şu ana kadar ki iyi, yani bu son üç aya kadar iyi ama son artık tıkanma başlamış. Yani maliyetleri, maliyet enflasyonunu, e, expense'lerini, e, giderlerini falan e, düşürememeye başlamış. Yani eskiden hem gideri düşürüp hem geliri yükseltiyor. Nominal olarak enflasyondan kazanıyorsunuz büyük şirket olarak. Orada e, Netflix'in de ana sorunu şu anda bir değişim içerisinde. Yani Netflix yalnız değil. Birçok tek şirketi aşırı iyimser fiyatlamayla çok ciddi büyüdü ve bunu da çok iyimser fiyatladı. E tabi buralarda alınan pozisyonlar margin call'lar yediği için o kadar sert satışlar geliyor. Yani Facebook'ta da gördük bunu hatırlarsa hatırlarsan bu yılın başında. Şimdi bunlar hepsi teker teker, bu balonların hepsi teker teker patlayacak. Zaten bazıları aslında patlamıştı yani. Biz şimdi büyük teklere gelmeye başlayınca fark etmeye başlıyoruz. Halbuki Nasdaq'a baktığın zaman yani üçte birinde beşte birine düşmüş hisse o kadar çok ki yüzün tamamına baktığın zaman orada bu fiyatlamaların, enflasyon fiyatlaması yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Bir de asıl sorun şu anda az konuşulan ama en çok konuşulmak zorunda kalacak olan Amerika'daki ev fiyatlaması. Yani şimdi faizler, mortgage faizleri iki nokta yediden yüzde beş nokta iki o kadar hızlı çıktı ki ve bank lending'i takip ediyorum. Yani e, banka depozitleri, yani bu şimdi para yaratımı, para yaratımı sonsuz devam eden bir şeydir.
Mevduatlar. Hı hı.
Zaten dolar böyle sonsuza dek bu Amerikan kapitalist modelin sonudur.
Evet.
Yani şöyle bir yüz yıllık grafiğine bakın, böyle yükselen bir grafiktir. Son altı ayda depozitler, banka, e, yani mevduat açılan paralar, bankalara yatırılan paralarla e, dağıtılan, verilen krediler arasında ciddi bir e, divergence, uyumsuzluk başladı. Yani bankalar bu parayı verecek adam bulamıyorlar çünkü faizler çok yükseldi. Şimdi o parayı verecek adam bulamamanız stagflasyon senaryosunu e, usul usul önümüze geldiğini gösteriyor. Yani parayı biz basmaya devam edelim dese bile, ki demiyor artık, küçülteceğim diyor bilançoyu. O zaman ikincil olarak para yaratımını geçen hafta da konuşmuştuk. Bankaların para yaratımı diye bir olgusu var. Asıl bankalar parayı yaratıyor. Nasıl yaratıyor? Siz ona kredi veriyorsunuz. Yani siz ona bank, işte lend ediyorsunuz, mevduat açıyorsunuz. O parayı alıyor, kaldıraçla kredi olarak dağıtıyor ve banka bundan kar ediyor. Şimdi o krediyi verecek adam bulamıyor çünkü alacak alım gücü yok. Öte yandan kredi kartı harcamalarına bakıyorum, inanılmaz sert yükselmiş. Ortada birbiriyle uyumsuz, yani bu konuştuğumuz megateklerde veya büyük şirketler iyi olacak olacağını varsaysak bile teknik olarak. Çünkü şu anda bize bir algı operasyonu yapılıyor ve e, Aysun'un e, söylediklerine teknik olarak baktığım zaman neredeyse katılacağım. Yani şu S and P dört bin beş yüzün de üstüne atsa diyeceğim ki evet ya güllük gülistanlık işler, yani ne olacak falan.
Baba bu algı operasyonu lafı çok enteresan ya. Ne demek o ya algı operasyonu?
Şimdi
<laughs>
e, alımın ya şimdi şu şunu yapılıyor, şu demek istiyorum.
Hmm.
Faizlerin yükselmesi bir şey olmayacak. Ya olmaması imkansız. Bak tekrar söylüyorum. Faizlerin bu kadar sert yükseldiği ortamda bunun hayatımızı ve finans sektörünü, yani growth stock'ları, büyüme, growth, e, ya işte Netflix'te gördüğümüz, Netflix'te gördüğümüz yani büyüme endeksi hisseleri etkileme ihtimali yok.
Tekrar düşecek faizler. Tamam.
Çünkü Netflix'te nasıl adam aboneliğini kapatıyorsa, çünkü parası yok.
Hı hı.
Yarın ekmek almak için diğer harcamaları da kesecek. Yani Procter and Gamble falan derken adam şampuanını bile almayacak, yıkanmayacak.
O kadar mı olacak diyorsun? O kadar ciddi bir enflasyon mu olacak diyorsun?
Almanya'da evet artarak da ya şimdi önlem almakla ilgilidir bu. Ya şu anda ne Fed'in aldığı önlem yeterli.
Anladım.
Avrupa Merkez Bankası hiçbir şey almadı. Almanya'nın enflasyonundan belli. Bu böyle bir döngü hiper enflasyonu fiyatlamaya gider.
Peki.
O zaman da hiper enflasyondan da faydalanabilecek hisseler vardır. Evet, onlar da bazı primler yapabilir. Ama orada çok daha detaylı bilanço bakmaya başlayacağız. Yani Netflix çok iyi bir örnek oldu. Tek değil. Ee, bir sonraki bilanço Tesla ile ilgili son olarak bir tane sorun var çözemediğim. Yani çok detaylı inceledim bilançoyu. Ya maliyeti Tesla şimdi karlılığı artmış. Karlılığı artmasını bekliyoruz zaten. Çünkü her şey fiyatlandı, enflasyonu fiyatladı. Daha pahalıya ürün satıyor. O zaman karlılığın arttı. Maliyeti düşmüş. Ya şimdi ya elektrikli arabaya giren her ürünün maliyeti şu anda fiyatı, ya böyle bir üç ay geçirdik ki orada arabada kullanılan her metalin, her ürünün fiyatı yükseltti. Yükseldi. Bir tek işte onu araya sıkıştırdı. Böyle bir soru geldi. Basın toplantısı şeyini izledim. E, conference call'unu. E, işte ya bir de kobalt ve şey kullanmadık nikelde bu pillerde, lityum pillerin içinde dedi. Hani sadece nikel ve kobalttaki maliyet artışını etkilemedik diyor. E diğer ürünler ne oluyor? O kadar çok tek şey var ki, e, madde, ham madde var ki ve hepsi yüzde yüz, yüzde yüz elli fiyatladı ama Tesla'nın üretim maliyeti düşmüş.
Tamam.
Bu önümüzdeki üç ayda çok tartışılacak bir konu olacak. Onun için şimdiden biz önden söyleyelim. Hani e, Aytun'un da Tesla'sı var. Böyle bir bakarak olsun.
<laughs> Tamam. Şimdi şöyle bir tespit yapayım. Ee, öyle ilerleyelim. Şimdi algı operasyonu dediği esasında devrimin şu. Yanlışım varsa düzelt lütfen devrimcim. Şimdi altın gibi değerli metallerde de söylendiği gibi fiziki talebin falan artıyor olmasına rağmen fiyatların manipüle edilmeye çalışılıyor olması enflasyon korkularının finansal piyasaları çökertmesinin önündeki bir engel. Çünkü altın yukarı gittiği andan itibaren bütün yatırım araçlarından çıkılıp gerçekten o safe haven'lara, güvenli limanlara doğru gidilebilir. Dolayısıyla bunu yönetmek zorundasın. Bu bir. İkincisi, yani ben bu şahsi fikrim, e, Aysun ya da Devrim katılmayabilir. E, Elon Musk gibi insanlar gerçekten bunlar çok başarılı ama Amerikan rüyası şovmenliğini de göz ardı etmemek lazım. Yani adam alenen spekülasyon ya da manipülasyon yapıyor. Yani Bitcoin'i kullanıyor falan. Yani e, American Dream, Amerikan rüyası bazen de çok büyük şeylerin peşinden koşmak. Yani o hani Matrix filmindeki kırmızı hap, mavi hap gibi. Şimdi buna uyup kabul edip ya bu iş sistem böyle işliyor. Trend is my friend, momentum giderken ben de giderim demek başka bir şey. Hayır kardeşim, ya burada çok temel problemler var. Ben o temel problem olduğu sürece buradan uzak dururum demek başka bir şey. Bu bir seçim noktası. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeceğiz. Devrim bugün yirmi bir Nisan itibariyle ben altın alırım, Nasdaq shortlarım diyor. Aysun da diyor ki ben altın shortlarım, Nasdaq alırım. Doğru mu?
Neredeyse doğru. <laughs> Neredeyse doğru.
Peki ne yanlış ne eksik? Ne eksik?
Yani şöyle,
Bugünden gelecek haftaya bakacağız çünkü. Buyurun.
bu, bu çok yani daha orta vadede diyelim. Hani yıl sonuna e, kadarki olan vadede bu pair çalışır derim ben.
Hı hı.
Yani altın sat, Nasdaq al çalışır.
Hı hı. Bu ikili trade çalışır. Aynen. Hı hı.
E, çünkü şu an hakikaten risk on tarafında o algı her neyse oraya geçmiş durumda.
Hı hı.
E, bir gelebilir, yani gelen hacimlerden bunu desteklemekle, yani görmekle birlikte e, o hacimleri de neye bakarak, long short rasyosuna bakarak aslında e, inceliyoruz biz. E, yavaş yavaş net short pozisyonların kapandığını e, ama iki katı oranında da long pozisyonların arttığını da gözlemliyoruz. E, bunu e, şu an Türk tıpkı Türkiye'de olduğu gibi hemen her sektörde değil ama kendilerini örnek veriyorum bataryalar tarafında. Hani e, mesela bunların e, Tesla'dan örnek verdi. Batarya metallerine girdilerinden oluşan maliyet aslında bu e, Netflix, e, Tesla'nın e, bir miktar belini büktü. Normal şartlarda bu yükseliş olmasaydı biz Tesla'da bir miktar daha, yani bunun da üzerinde e, bir bilançoyla karşı karşıya kalacaktık.
Upside.
Bir de önümüzdeki dönemde buranın e, baz etkili olarak bir miktarda o ham maddelerin fiyatlarının düşeceğini göz önünde bulundurduğumuzda maliyetlerinin azalacağını ve karlılıklarına pozitif etki yaratacağını da düşünmek lazım. Amerika bilançolarında evet e, bilanço sonuçları illaki fiyatlamaları etkiliyor ama dikkat edin, şimdi orada biliyorsunuz şey yapılıyor aslında bir bakıma. E, tıpkı e, Temsilciler Meclisi işte e, senato vesaire e, çıkıyor, hani başkan bunlara e, açıklamalar yapıyor. Burada da aynı şeyler oluyor. Tesla'nın yöneticisi kalkıyor, işte gelen sorulara cevaplar veriyor, gelecek projeksiyonlarını açıklıyor. Gelecek projeksiyonlarında Netflix önümüzdeki bir yıla dair hali hazırdakinden iki milyon daha fazla kullanıcı kaybetme ihtimalini açıkladı. Bunların dokuz yüz bininin Rusya'dan geleceğini açıkladı mesela. Aslında asıl fiyatlama gelecek projeksiyonlarının ne kadar negatif, ne kadar pozitif olduğuyla çok ilintili.
Olacağına bağlı. Evet.
Tesla'da tam tersi, hem şu an içinde bulunduğu e, konjonktür hem de ileriye yönelik ham madde deyip geçmemek lazım. Yani araba dediğimiz şey zaten tamamıyla ham maddeden oluşuyor.
Tabii.
Yani yan sanayi dediğimiz faktör çok daha fazla çalışan bir şey orada. Ondan sonra işte ekonomide ılımlı büyüme vesaire vesaire derken satışlar vesaire onlar artacak. Ama önce maliyet azaltma tarafına gitmeli yani herhangi bir üretici.
Üretici.
Şimdi o noktada burayı destekleyen bir önümüzdeki bir süreç varsa, önümüzdeki üç yıl, dört yıl neyse, çünkü bir noktada büyüyecek bu dünya. Yani hani e, Şu an I M F'e baksan dünya öldü, bitti, yıkıldı. Ama I M F benim için çok iyi bir ters göstergedir. Ne zaman revizyon yapsa o revizyonun tersi revizyonu beklemek hani an meselesi arkasından. Yani dün tüm dünyayı yerle bir etti ve e, hakikaten çizdiği şeyler de çok kötü.
<laughs>
Yani çok karamsar bir şey. Bunu altı ay önce yapıyor olsaydı biraz daha hani şey inandırıcılık ya da gerçekçilik payı vardı.
İşte olabilirdi.
Ama şimdi e, diyorum ya, analistler, hani globalde artık analistler diyor ki e, en hani kötü algının geride kaldığını, büyümeye dayalı hisselerinde artık e, hacimli bir şekilde, hani momentumu e, yüksek e, bir şekilde tekrar piyasada oyuncu olarak gireceğini söyledi.
Evet.
O yüzden ben ha, altın tarafına da gelecek olursak, şimdi altın da e, hala aslında tam trend bozulmuş değil ama trendin bozulmasına sanki devrim ne der bilmiyorum, sanki böyle an varmış gibi duruyor. Yani bugün de bir miktar bozulma var ama ben ay sonuna doğru tekrar hareketleneceğini düşünüyorum.
Hmm.
Hatta yarın e, yani bin dokuz yüz otuzlara doğru gelirse buradan bir tepki geleceğini ve tekrar yetmiş dörtlere atacağını düşünüyorum ama belki de Mayıs ortasına kadar görüp görebileceği en yüksek yer artık bu sene içerisinde burası kalabilir.
Seviye. Evet.
E, sebebi de şu, hani Rusya riski artık yavaş yavaş masadan mı kalkıyor?
Heh.
Ondan sonra artık getiriler pozitife doğru döndü ve bu kalıcı olmaya başladı mı? Diğer taraftan hani enflasyon artık tamam e, Nisan'da ya da Mayıs'ta zirveyi gördü ve bundan sonra tedrici olarak aşağı inecek mi?
Düşecek mi?
Vesaire vesaire. Burayı besleyen faktörlerin yüzde yetmişinin ortadan kalktığı bir ortama doğru ilerliyoruz. Bir de resesyon söylemleri yerine e, büyüme söylemleri daha fazla dillendirilirse o zaman altın yatırımcıları bir miktar üzülebilir. Ama biliyorsunuz dünyada her şey on saniye içerisinde değişebiliyor.
Değiş.
Bu şimdilik hani şu an baktığım e, şeyde resimde böyle.
Peki. Bir, iki, üç. <laughs> Evet, on saniye olmadan devrim, hadi bakalım.
<laughs>
Ee, şimdi sorun şu. Bütün bu büyüme veya şey senaryoları, yani geride kalma. Şimdi o kadar çok artık internetle, o kadar çok bilgiye, o kadar kısa sürede ulaşıyoruz ki sonra da bu negatif senaryoları hemen harcıyoruz. Tamam ya, bunlar geride kaldı diyoruz. Geride kalamaz bazı şeyler. Nasıl kalamaz? Daha o faizlerin tüketici üzerindeki etkisini daha görmedik. Yani Amerika ev fiyatlarını nasıl tekrar, yani nerede buluşturacak? Az önce anlattığım demand, yani talep tarafını, yani bütün iyimser senaryolar şunu atlıyor.
Talep.
Ya bu iyi ya, bir şey yok, bunları geçtik. Bunları geçtiğimiz bölümü daha temel konuştuğumuz gelecekle ilgili tahminler. Bu tahminler ortaya döküldükten sonra artık gerçekleşmeme ihtimali arttığını söylüyor ya Aysun. Ben de diyorum ki talep tarafı daha vurmadı, yemedi bile darbeyi. Şu anda yemeye başladı. Bu üç aylık dönemde onu görmeye başlayacağız. Onun için bir sonraki bilançolarda ham madde maliyetleri düşse dahi Türkiye'de olduğu gibi, ya biz doları on sekiz lira yaptık, sonra on üçe düşürdük, ona düşürdük, on üçe on dörde oturttuk mu? Fiyatlar düşüyor mu? Düşmüyor.
Hiçbir şey, herhangi bir sektörde düşüş var mı? Yok. Aynısı Amerika'da ve Avrupa'da da olacak. Siz bugün, bugün doğalgaz ve petrol fiyatını bastırsanız dahi beklentileri iyimserleştiremiyorsunuz. Çünkü enflasyonun davranışsal olgu bölümü o şeyde bir türlü o matematikle e, sosyoloji ve psikoloji bölümü oturmuyor. O açıdan
Yapışkanlık, yapışkanlık bu esasında. Bu yapışkanlık enflasyonla mücadele kısmında yeterince yapılmadığı için diyor devrim, yine altın yükselmeye devam edecek diyor.
evet. Aynen. Yani bin dokuz yüz yirmi otuzun yani buraların aşağısı çok, yani şu ortamda şu, şu bugünkü, dünkü ve bugünkü fiyatlama aşırı iyimser. Ben buralarda ama e, teknik olarak kısa vadede şimdi kısa vadede sat sinyaline dönüyor. bin dokuz yüz yirminin aşağısında e, haftalıkta bile sat sinyaline dönüyor. Ben orada ne yaparım? Trade etmeyi bırakırım altın ve gümüş. Gidip kapalı çarşıdan fiziki almaya başlarım. Çünkü o fiyatlama rasyonel değil, olamaz. Gerçekleşemez. Yani hiç kimse fiziki olarak altını, gümüşünü sat. Kim satabilir? Şu anda şu anda Amerika'nın ve Batı finans sisteminin yapmaya çalıştığı ne? Emtia fiyatlarını sürekli bastırıp aşağı doğru. E, eninde sonunda bu enflasyonu ben talep tarafından değil arz tarafından kontrol etmeye çalışırım demek istiyor. Ama bu o kadar kolay değil. Yarın bir gün Çin ve Rusya ikinci bir karşı hamle yapacaklar. Yine bu denge gelgitler olacak. Yani ben ortalık battı bitti senaryosunda değilim. Ama aşırı iyimser fiyatlamaların da talep tarafı beslenemeden, talep tarafını da besleyemezsiniz. Faizler bu kadar yüksekken sıfır faize alışmış bir yatırımcıya siz yüzde iki nokta yediden mortgage kullanan yatır, ev alıcı alıcıya yüzde beş nokta ikiden e, mortgage satamazsınız. O adam o evi almaz. Almadığı için ev fiyatlarını indirmek zorunda kalacak. E, ya da o faizleri indirmek zorunda kalacak. Bu sefer şu anda karlılıkla operate edenler zarar etmeye başlayacak. Bu arada enflasyon tekrar kafasını kaldıracak. Yani bu döngü iki bin yirmi ikinin döngüsü kısa vade az. Yani bir tane doğru yok var demiyorum. Kısa vadede karı cebe at dönemi. Yani bir üründen para kazandıysan orada mutlaka karını al, çık.
Tesla'larını sat. Sat Tesla'larını
<laughs>
Tesla'lar bu, bugün
sat, yüzde yedi kazanmışsın.
Ben, ben şu
Tesla bugün mesela bin on yedi doların üstüne atıp kalabilirse veya bin yirmi beş diyelim kalabilirse kısa vade tekrar ala dönüyor. Ama ne yapıp yapıp bugünkü dalgayı tutturamazlarsa, güçlü gelemezlerse ve bin on yedinin altında kapatırsa günü benim için sat sinyali devam ediyor mesela.
Okey. Peki.
şöyle bir şey eklemek istiyorum. Aslında bence bu iki konuk olarak Artunç e, çok e, başarılı, e, ben nedenini söyleyeyim. E, Devrim makro değerlendiriyor. Ben fon yöneticisi gibi, yani ben daha aslında materyalist e, tarafındayım işin. Hani e, para, e, bende para sonuç itibariyle var ve getiri arıyorum. Dünyadaki majör fonlar ne arıyor? Getiri arıyor. O yüzden e, bu süreçte etkilenecek, yani devrimin etkileneceği aslında ilk etapta hane halkı.
Hane halkının ama piyasaya olan etkisi e, ilk etapta çok sınırlı kalıyor. Ama majör fonların etkisi, şunu, şunu unutmamak lazım. Her ne kadar sıkılaştırma olsa da dünyada hala bol paranın olduğu ve hala dolar ve dolar cinsi varlıklara eğilimin olduğu bir şeyin e, konjonktürün içerisindeyiz. Bu yüzden de e, aslında her iki tarafı da çok güzel e, bence altını doldurarak izah etmeye çalışıyoruz. Benim söylediklerim devrime katılmıyorum değil. Devrimin bakış açısıyla benim içinde bulunduğum mutfak, yani bize aynı malzemeler var ama onun yemek pişirme stiliyle benim yemeğe tat katma şeklim çok farklı. Öyle olmak zorunda içinde bulunduğumuz mevcut e, rolden dolayı aslına bakarsan.
Peki efendim. E, Şefler Yarışıyor programında bu <laughs> programında sonuna gelmiş bulunuyoruz.
<laughs>
Siz şimdi atacağınız mesajlarla birlikte e, hem devrime telefon aldıracaksınız hem de bu programdan kimin gideceğine kimin kalacağına <laughs> karar vereceksiniz dedikten sonra her ikiniz de kalın.
Ne pişirdi? Garibanları, garibanları doyuralım.
Her ikiniz de e, çok e, doyurucu doğru bilgiler verdiniz. E, bu noktadan sonra benim aklım şurada. Yani altın tekrar bin dokuz yüz yetmişlere doğru gidecek mi? Orası son satış fırsatı mı olmayacak, olmayacak? Onu ben çok yakından takip edeceğim. Teknoloji tarafına bakıldığında da yani Nasdaq tarafında devrim öldük bittik değil ama böyle teker teker evlerinden aldırıyor o hisseleri, böyle alınmaya <laughs> devam edecek diye düşünüyor.
<laughs>
Biz de takip edeceğiz. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Bugün şeyi e, izleyin. Le Pen'le Macron'un e, son debate günü.
Heh.
E, biliyorsunuz Le Pen bu e, başörtülülerin yasaklanması konusunda bir öneri sundu. Bu iç savaşa sebep olur dedi Macron.
Ron.
Macron'un şu an oylaması yüzde elli dörtlerde. Bu açıklamadan sonra biraz daha arttı. Macron kazanırsa şayet ki biz kazanacağını bekliyoruz. Euro dolara euro yönünde bir artı yazar. Bunu da parantez içerisinde belirtmek istedim.
Peki efendim. Devrim de bir şey söyleyecek gibi duruyor.
Evet. Yok, Euro dolar geçen hafta tam konuştuğumuz gibi hareket etti aslında. bir sıfır sekiz önemliydi. Altını hani böyle önemli seviyelerin bir altını görüp orada stopları patlatıp oradan bir yukarı yaparlar. Öyle de oldu. bir sıfır yedi ellilere geldi. Ama hala tabii bu e, fundamental e, makroekonomi sorunlar şu anda geçici bu iyimserlik e, bir on on seviyesine bakıyorum ben. Bu iyimserlikle bir on onun üstüne atabilirlerse çok daha fazlasını vaat edebilir Euro dolar e, önümüzdeki dönemde. Çünkü haftalık ve aylık destek alıyor. Ama e, kısa vadedeki bu e, Lagarde'ın tutumu ve kayıtsız kalmaları enflasyona karşı e, birazcık hala Euro'yu biraz dayak yani. Yani mesela işte geçen haftaki yayınımızdan sonra E C B oldu. Yani Lagarde biraz daha sert bir dil kullanabilirdi. Kullanmadı. Hala çok yumuşak kalıyor. E, yumuşak kaldıktan sonra da işte Almanya enflasyonunu görüyoruz. Bugün e, yani şimdi o dalgayı birazcık e, kontrol edemezse bir on on çok önemli olacak. Tekrar aşağı basarlar. E, hatta bir sıfır ikilere kadar ama bir on onun üstüne atarsa tamamen e, Aysun aynı tarafta orta vadeli kalırım.
Peki.
E, şu anda hala o bandı trade ediyorum ben. Kısa vade al sat sat al filan o band içerisinde.
Peki. Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bu hafta da gayet e, eğlenceli ve bilgilendirici bir program oldu. Her ikinize de haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkürler.
Teşekkürler.